Merhaba. Bugün sizleri İskandinav mitolojisinin kalbine, tanrıların, devlerin ve insanların yaşadığı kozmik bir evrene götürüyoruz. Bu evrenin merkezinde her şeyin bağlandığı kutsal bir ağaç var: Yggdrasil. Peki bu devasa yaşam ağacının köklerinde ve dallarında ne gizli? Dokuz diyarın sırlarını çözmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Yggdrasil nedir? Yggdrasil, İskandinav mitolojisinde tüm evreni birleştiren ve yaşayan bir sembol olarak kabul edilen dev bir diş budak ağacıdır. Kökleri, gövdesi ve dallarıyla yalnızca fiziksel dünyayı değil, aynı zamanda ruhani ve kozmik dünyaları da birbirine bağlar. İsmi Yeggin atı anlamına gelir ve Odin'in kendini bilgi ve bilgelik için bu ağaca asmasıyla ilişkilendirilir. Yggdrasil'in üç kökü ve kutsal kuyular. Ağacın üç ana kökü her biri farklı bir dünyaya ve kuyulara uzanır. Bunlar, Niflheim'a uzanan kök. Burada Hel'in yönetimindeki Ölüler Diyarı bulunur ve kökün yanında Hvergelmir kuyusu yer alır. Bu kuyu tüm nehirlerin kaynağıdır. Jötunheim'a uzanan kök, devlerin diyarına gider ve bu kökün yanında Mimir'in kuyusu bulunur. Mimir, bilgelik ve bilgiyle dolu olan bu kuyuyu korur. Odin, buradan içebilmek için bir gözünü feda etmiştir. Asgard'a uzanan kök, tanrıların diyarına ulaşır. Bu kökün yanında Urd kuyusu yer alır ve burada Nornlar, yani kaderi dokuyan üç kadın yaşar. Dokuz diyarın keşfi. Yggdrasil'in dalları ve kökleri arasında her biri kendi hikayelerine sahip dokuz diyar bulunur. İşte bu kozmik harita. Asgard, tanrıların evi. Burada Odin, Thor ve diğer tanrılar yaşar. Valhalla da burada bulunur. Midgard, insanların dünyası. Yggdrasil'in merkezinde yer alır ve koruyucu bir denizle çevrilidir. Vanaheim, Vanir tanrılarının diyarı. Bereket, doğa ve barışın temsilcileridir. Jotunheim, devlerin dünyası. Kaos ve vahşi doğa burada hüküm sürer. Alfheim, ışık elflerinin diyarı. Zarif ve büyülü varlıkların yaşadığı bu dünya ışık doludur. Svartalfheim, cücelerin ve karanlık elflerin evi. Metal işçiliği ve sihir burada gelişmiştir. Niflheim, buz ve soğuk diyarı. Burası, ölülerin ve sonsuz kışın memleketidir. Muspelheim, ateş devlerinin yaşadığı sıcak ve yanardağlarla kaplı bir dünya. Ragnarok'ta büyük bir rol oynayacak. Helheim, ölülerin diyarı. Hel'in yönettiği bu yer, huzursuz ruhların son durağıdır.
Yggdrasil'in koruyucuları ve düşmanları. Yggdrasil yalnızca bir ağaç değil, sürekli tehdit altında olan bir varlıktır. Ratatoskr. Kökten tepeye kadar koşturan alaycı bir sincap. Ağacın dalları ve kökleri arasındaki mesajları taşır. Ancak genellikle kışkırtıcıdır. Ejderha Nidhogg. Kökleri kemirerek ağaca zarar vermeye çalışır. Kartal ve Şahin. Ağacın tepesinde oturur ve bilgelik dağıtır. Ancak Kartal ve Nidhogg arasında sürekli bir düşmanlık vardır. Yggdrasil ve Ragnarok. Peki Yggdrasil'in kaderi nedir? İskandinav mitolojisine göre Ragnarok sırasında Yggdrasil büyük bir sınavdan geçecektir. Ancak her şey yok olsa bile Yggdrasil'den yeni bir hayat filizlenir. Bu, yeniden doğuşun ve döngüselliğin bir sembolüdür. Yggdrasil'in dallarında dokuz diyara yaptığımız bu yolculuk umarız hoşunuza gitmiştir. Daha fazla mitolojik hikaye ve keşif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda en çok merak ettiğiniz dünyayı bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.